Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars güncelleme geldi. Evet. Gördüğünüz gibi Brawl Pass tamamlandı. Bakalım neler gelmiş. Giant Roof. İngilizcesini çok bilmiyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Woo! Şimdi arkadaşlar, oyunun sesini açayım biraz. Ses duydunuz. Bakalım ayarlara bir şeyler gelmiş mi? Turgaz. Hazırlarlar. Anlamadım. Buraya bir şey gelmiş mi? Dükkanda bir şeyler var mı? Dükkanda aynı yani. Başka bir şey yok. Karakterlere bakalım. 44. Bakalım arkadaşlar. Nasıl bir karaktermiş? Oo, iki atışlı. Bir vuruş. Çok seçmeli. Ultisi neymiş ki? Ha, meteor düşürüyor. Bu ne? Ha. Daha çok vuruyorum ben şimdi buna. Güzel. Güzel karakter. Kalkan veriyor. Vay. Güzel. Arkadaşlar, bu karaktere bir like gelir ya. Arkadaşlar söyleyeyim, 11 abone olmuşuz. Sürpriz videoda gelecek. Tabii. Oo, çok güzelmiş karakter. Şimdi sizinle beraber görev yapalım. Görevimizde ne var? Poco ile 500 iyileş. Aha, Poco ile iyileşme görevim. Benim adım iyileşme dermişim. Tek hesaplaşmada yapacağım. Arkadaşlar, taktiği göstereyim size. Bayağı bayağı dolduruyor şeyinizi. Ne? Yo, benim aksesuarım yoktu ki Poco'yla. Nasıl? Arkadaşlar, benim Poco'yla aksesuarım yoktu. What? What? Nasıl ya? Var mıydı benim Poco'yla aksesuarım? Bakalım bu maçtan sonra yoktu diye hatırlıyorum ben.
Ha, ben size taktiği yapmayı unutmuşum. Pardon arkadaşlar. Böyle yapacağım. Böyle canınızı getiriyorsunuz gazla. Ondan sonra basıyorum ultiye. Bakın doldu. Canım doldurma görevim vardı. Hop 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 hop. Bas. Şöyle gördüğünüz gibi yani taktik. Hop basalım şöyle. Yani arkadaşlar taktiğim bu yani, benim başka taktiğim yok. Öyle ben şeyle falan yapamıyorum arkadaşlar, maça girip de zor oluyor yani. Şimdi o adamlar da bakayım, öldüreyim onu. Allahu Ekber. Bismillah, korktum ya. 8 artı. Hem kupa alıyoruz. Hem de bakın 2000 2000. Aa, varmış galiba değil mi? Evet, 7 seviye varmış arkadaşlar. Korktum bir an yani. Nereden geldi bu? Yani arkadaşlar o zaman ben bir dahaki turda görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi hesaplaşma. Çok güzel bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tavsiyem yani. Hem kupa kasıyorsunuz hem de gördüğünüz gibi hop görevinizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben bu taktiği çok seviyorum. Hop bakın 3000 yapmış. Yani 3000 daha yaparsam bakın 3 şeyde oynanması alınca arkadaşlar şey alalım. Kostüm alalım. Niteyi alabilirim. Ya da biriktiririm ya. Arkadaşlar bir dahaki o zaman bir dahaki turda görüşürüz. Arkadaşlar dördüncü oldum galiba. Yok, üçüncü olmuşum. 6 kupa. Güzel. Bunu yapamadım. Çok bir dahaki maçta hadi görüşmeyelim. Bir şey yapalım şöyle. Tamamdır.
Oo. Ana baksanıza. Aa. Ben de gelmek istiyorum. <laughs> Ben de gideceğim. Ben de gitmek istiyorum. Ben de öleceğim, öleceğim. O ne? Dın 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 dın. Hey hey. Dın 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 dın. Arabam şekil, önümden çekil. İnanmıyorsan gör bebe, gördü Allah be. Allahu Ekber, Bismillah. Bir şey olmadı arkadaşlar. Tamam, bir dahaki turda görüşürüz. Öf ama ya, yeter ama ya, bir rahat bırakmadınız. 7. oldum arkadaşlar, bir rahat bırakmıyorlar ya. Vallahi billahi. Öf arkadaşım, bir rahat bırakın ya. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Dalga geçmeyeceğim. Günah. Keseriz kısır canısı. İçinden geçtim canısı. Den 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 den. Düm bas gitsin. Den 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 den. Allahu Ekber. Saklan şuraya kayra. Bak bak, pusu kuruyor. Pusucu seni. Den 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 den. Puf, bas gitsin. Den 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 den. Allah bas. Öldüm be. Hadi be, bir karakter çıksın be. Hadi arkadaşlar, inşallah bu bölümde karakter çıkar. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar inşallah çıkar ya. Amin. Arkadaşlar siz de dua edin bana karakter çıkması için. Oha, adam kendi öldü. Selamünaleyküm. Abi özür dilerim. Abi benden çok fazla canım var. Abi ben kendim ölürüm ya. Merak etme. Anne. Den den den. Domino, minino, no. Çok uydurmuş ya. 500 kaç geliyor? Baş kaç geliyor? Uf, 4 tane. Arkadaşlar. 10 elmas. Bir tane büyük kutu 45 geliyor mu? Gelmiyor. Bir tane savaş kutusu. Arkadaşlar inşallah gelir.
70 yazdı arkadaşlar. Gelmiyor ya. Tüh. Ama kostüm alabiliriz. Bir tane mega bir kutu aç bakayım, ondan sonra ne var? Altın var. Değmez. Yükselteyim. Bu da inşallah gelmiştir. İşte 4 seviye yükselt. 6 seviye yapmayacağım. 6 yap. Şunu da yap. Şunu da yap. Arkadaşlar şöyle yapalım. 7 seviye yapmayacağım. Ondan sonra sıkıntı oluyor. 20 saniye var. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmek bulunmaktayız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.